Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Arena, Arenada Mordekaiser Kha'Zix ikilisini yapacağız. Ee, şimdiden iyi seyirler dilerim. Neden Morde Kha'Zix? Ee, şimdi ben adamı böyle ultiye aldığımda altıdan sonra özellikle açılacağız biz. Kha'Zix tek tek kişiden pasifi olduğu için, rakibi çok hızlı teklediği için e ben de diğer rakibi mesela atıyorum şimdi Malphite Zed'le yapıyoruz. Ultim olsaydı ben gidip Malphite alacaktım. Kha'Zix'te, Kha'Zix de Zed'i tekleyecekti. Böyle olacak yani. Amacımız bu daha çok. Morde Kha'Zix'te gene yanım, yanımdakini tanımıyorum. Bu sefer dostsuz girdim. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş dövmem lazım. Şuradaki bütün canları alayım. Arkadaşlar bu kanal için çok uğraşıyorum. Lütfen bir aboneyi, bir like'ı esirgemeyin benden. Şimdi sponsoru <laughs> hmm, tamam. O zaman ben şurada beklerim. Şöyle birazcık dans edek. Hatta Kha'Zix izleyelim. Kha'Zix onu teke tekte alır. Dediğim gibi. Urf'un fedaisi bu spatula değil mi? Evet. Buna spatula geldiğinde çok güçlü olacak gibime gelmiyor ama hadi bakalım neyse. Şöyle bunları Gragas Maokai değişik bir combo lan. İlk defa görüyorum. Yani ne için, neden yani. İki tane Q'ya verdikten sonra ee, ne alıyoruz? A P A P A P A D A D A P A P A P A D A P A P A P. Tamam. Direkt hiç düşünmeden Mercury Boots alıyoruz. O sırada daha el başlamadan bir su içeyim. Oh. Arkadaşlar sizin gününüz nasıl geçiyor? Gününüz kötü geçiyorsa gününüzü kötü geçiren olaya Morde'nin gürzü diyorum. Şimdi Kata'yla Kayle'i çok rahat keseriz gibime geliyor. Her ka kat ettiğin bilmi abi bu çok kötüymüş ya. Gel gel. Abi gel oğlum işte ya. O komboyu keşke kaçırmasaydım. Oo, bunlar beni patlatacak burada. Şu şekil. Oğlum şunu patlatacaktım. Evet tamam, bu kaldı. Ben Allah'tan orada almışım ha. Tamam kanka.
İşte ee, ne yapıyorsun? Tamam. Kanka ama senin buradan sonra çevirme imkanın yok ki. Yani böyle iki tane manyak varken. Tamam ben Kha'Zix ne yapıyorsun? Atlayamadım lan. Oğlum adam çevirdi mi lan yoksa? Oh korkuttu oğlum. Kha'Zix orada niye atladı? Çok şeydi yani. Korkuttu. Korkunçtu. Kardeş tamam anladım. Urf'un fedaisi beş kaldı. Heh şimdi. Abi uğursuz korumamı bir dakika. Oraya başka ne gider diye bakayım hemen. Orada maksimum bir de hep puslu. Aslında hmm, buna ne diyorsunuz? Hmm, Abi gargoyle verir mi ki ya? Alan dur. Yanlışlıkla alt tab attım. Ya çektim ben uğursuz korumayı. Şöyle aldığımda mesela bir tanesi benimle dövüşürken Kha'Zix de diğerini halledecek. Lan W gitti. Ee, <laughs> bu, bu ne aldı? Ha iyi. Tamam. Kanka benim hangisini almam gerekiyor bilmiyorum da. Kanka tamam. Da ben yalnız kaldım böyle de. Aldım bunu. Gel buraya, kaçma kaçma kaçma. Ee, kanka. Oğlum ben size sabaha kadar dövüşürüm bak böyle. Hadi. Kha'Zix o sende. Tamam. Neyse. Oğlum. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. W fullleyeceğim. Hiç düşünmeden. Ay direkt ikinci item Rylai'mizi bir çekelim. Rylai uğursuz koruma. Tamam. Hadi kanka. Ben de al itemini. Yo mu? Niçin yo mu yani? Yani bir can, bir can, bir can. Bam.
üç yüz can geldi. Güzel. Ben bir tane uğursuz uğursuz koruma demişim. Ee, ne alacağım? Asist gelmedi Maokai'den. Ne yapam kanka yani? Ne yapmamı istersin? Çelik yürek alsana. Yani alacağım da sen bir sakin ol önce ya. E bu ne abi? Hani bu bu ne? Şimdi ben de sıçtım. Tamam. Güzel. Şafak getiren. Warwick'te bu ne? Anladım abi. Şimdi aha. Abi bu burada ee, ne alabiliriz? Ama ultini ya bu ne? Tamam, ben istediğimi aldım. Bunun üstüne de bir tane çelik yürek al. Mikrofon gidip geldi. Mikrofon değil, direkt kulaklık gidip geldi. Kanka bu ne ya? Arka Kha'Zix'e çok kötü çıkmış yani. Niçin acaba bu kadar kötü verdi ya? Sıcağı hisset. Kanka yani gidip hangisine de alacağız ki? Jax'a alacağız. Oğlum. E tamam kanka, sen pasifi öleceğim benim. Oğlum bu hasar ne, ben neye öldüm? Vuramadım vuramadım, onu da vursam ölecek ya. Abi senin niye yedi yedide kaldı bu? Vuramadım abi ya. Ucu ucuna kaybettik. Bu da bitmiş. Oh, Swain, Swain, Swain. Hmm, anladım abi. Oğlum bu Swain ölmüyor. Lan. Swain ölmüyor. Oğlum. Swain ciddi ciddi ölmüyor. Oha.
Bu Swain ölmüyor. Ne yapacağız biz bu Swain'e? üç bin beş yüz çek şu çelik yüreği, tamam. Hem boya baksanıza, bu ne? Oğlum gene şey gitti, dur bakayım. Heh, tamam. Düzelmiş. Arada sırada böyle gidiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, nedenini bilmiyorum. Arada sırada temassızlık yapıyor herhalde. Anlamadım yani. Oğlum şu an çok güçlü bir şey olacağım ya. Çelik yürek. Ee, şah, şahbaz Jak'Sho. Ondan sonra bir tane de ruh gömleği. Çok iyi olur. Çok fazla hasarım olur. Hasarım değil. Çok güçlü olurum yani. Fazla güçlü olurum. Kanka şimdi Nunu'da ne var bilmiyoruz. Swain'i kes kesemeyiz de. Tamam, ben buradan çıktım. Yok, yapma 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 kanka, ultisi bitsin. Yapma. Ultisi bitsin yani. Olay o. Bekle dur. Şunu kes. Vuramadım. Çelik yüreğimi de alayım. Şöyle kanka. Şu ben, sen beni kesemezsin ki. Ben ölmem yani burada. Çok güzel. Altın spatula gelmiş bizim elemana. Büyü direncini alalım. bin yedi yüz elli gold var. Neyse dursun o zaman. Bir tane şu ikisini de aldıktan sonra ölümsüzüm ben ya. yüz elli sekiz yük olmuş. Çok iyi. Zed Rumble. Zed Rumble. Zed'den bir tık korktum. Bir tık ama ucundan. Nedenini bilmiyorum ya. Nasıl lan? Vaa, buna spatula gelmiş. Kanka spatula geldi de sen çok fazla vurmayacaksın gibime geliyor. Yani inşallah vurursun yani, ne diyeyim. Kanka ben öldüm. Onu kestim bu arada. Baksanıza <laughs> tek atıyor. İlk bizim bitti. Nice. Kyle. Kyle da iyice olmuş.
Gragas Maokoi'nin karşısında kim var? Zed Malphite. Gragas öldü. Oh tamam. Bu Gragas'lar hayatta kalmasın abi ya. Kanser bir duoları var çünkü. Oğlum Zed full komboda hasar mı vuramadı daha temin buna? Ben mi yanlış gördüm? Hadi oğlum indirin lan. <laughs> Adam A F K. Niçin? Ne amaç? Güzel güzel. Oğlum bu may... Oğlum nasıl güzel güzel. Bu adam niye ölmüyor? Adama bak, beş yüz çelik yürek şeye biriktirmiş. Oo. Bak aa. Adam harbi ölmüyordu lan. Adamı harbi iki kişi kesen Malphite tank tam A P'si de var da. Saldırı hızı. Abi bu ne ya? Hareketsiz bırakamıyorum ya, bari gidelim mutlak sömürüyü alak. iki bin. Şimdi abi riske atarım ya. Yes, yes, yes. Üstüne bir de para geldi mi şahbaz şu. Güzel güzel. Şimdi yedim oğlum size. Şimdi yiyeceğim size. W şeyini bir fulleyeyim. Oh. Ölümsüzlük ilan edildi. İyice ilerler. Ya ikinci oluruz ya da üçüncü ya. En kötü yani. Kanka Z tamam. Yavaş oynayacağım. Kanka ben seni alayım da. Gelir misin şuraya be? Seninle bir şey konuşmam lazım Malphite. Ama Zed'cim seninle de konuşabilirim. Oha oğlum beni öldürüyordu. Ben ölüyordum. Allah çarpsın ölüyordum. Swain'e bak, <laughs> Swain'e bak. Oğlum bu Swain ölmüyor. Ciddi ciddi biz nasıl kestik bu adamı ultisinden çıkarak, evet. Manyağa bak, Rylai almamış ama. Niçin kanka? Swain sana yakıştıramadım. Nunu da ölümsüz. Hop güm. Müthiş. Çelik yürek şeyi de geldi. Şimdi bunu satıp şahbaz Jakşom'u da aldım. Kanka. <laughs> Benim tipe bak. Oğlum. Bu ne?
Kan lan dur. Kanka bana baksana bir. iki bin altın. Tamam kanka. Oğlum bu ne? Benim bu boy ne? Dostum Mordekaiser. Bir tık büyüksün sanki. Oğlum şimdi Kyle Katarina. İlk Katarina. Yok. İlk kata, ilk kata, ilk kata, ilk kata. Tamam kanka şu. E Kyle. Sonra. Oğlum <laughs> ben canımı fullledim. Aa, şaka gibi. Canımı fullledim lan. Tek W'nun yüzde yirmi beş ile. Kanka e, beni kesemeyeceksiniz artık. Beni kesemeyeceksiniz artık. Ne? Tamam güzel. Abi bir tane daha örs alalım o zaman. Büyü direnci. Ne yoksa yüz... Tamam. Güzel, böyle daha iyi oldu. Kanka bu ne? Bu ne be? Bana baksanıza Q şuraya geliyor. Kanka bu büyüklük ne bendeki? Şaka gibi. Kanka artık rakibimiz düşünsün on K canlı bir Mordekaiser'im sonuçta. Kanka ama bu Zed çok tek atacak bak ha. Yavaş oyna tamam. Tamam kanka da seni keserler yani orada, haberin olsun. Ne? Kanka ne- neredesin Rumble? Ha, şöyle gel bakayım.
<laughs> Oğlum ben bir, bir tık güçlü oldum sanki. Abi ayakkabıyı satıp bir tane kutlu mı alsam bu mu? Kutlu, bir de bir dakika. İkisi de full A P ya. Ya çek şu, bunu mu alsam? En fazla A P Kutluyas veriyor. O yüzden Kutluyas. Aa, on iki K can. <laughs> on iki K can. on iki K can. iki yüz altmış yedi M R. Kanka hep <laughs> bu sende bir de dönüştürücüler mi geldi? Sana. <laughs> Şaka gibi. Ay, direkt hiç düşünmeden daldık, kestik bunları. Hadi hücum. Ben vururum kardeş. Kanka ama ben ölümsüzüm ya. <laughs> Şaka gibi. Oğlum tiplere bak, tiplere. Tiplere bak. Kılıç vadisi yok. Yörünge lazeri e, bin altın kazandırır. Preze, abi ay, hepsi çok kötü çıktı. <laughs> Abi müthiş geldi, müthiş müthiş denk geldi. Kanka bende yörünge lazeri var. Ben direkt gideceğim kafalarına yörünge lazeri atacağım. Tamam Malphite gel. bir v bir. Malphite, Malphite Bey vurur musunuz artık hasar? Oğlum benim pasif niye Malphite'e iki K vurmuş? Çok iyi. Tamam, bundan sonra kaçışın yok Malphite. Canımı fullledim, canımı fullledim. Arkadaşlar <laughs> müthiş bir komboydu. Bugünlük benden bu kadar. Çok eğlendim. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Ben kaçar.